Animasyonu geç. Sonic'in tavasını aldık. Sonic'in vektörünü aldık. Kaç tane tekli vursam? O ne? Tekliden verdi.
The water.
Süper, süper arabaya aldık. yüz yetmiş dokuz paraya kadar da yükselttik. Çok iyi.
So I've come to the conclusion.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk canım.
Bugün oyunumuza çocukluğumuzun efsanesi ve hala eminim ki şu an bile çocukların efsanesi olan süper kahraman Sonic oyunumuza geldi. Arkadaşlar hemen Sonic sandığı açmadan önce biliyorsunuz benim taktikleri. Buradan şunları topluyorum. Topladıktan sonra sandık kısmından tüm sandıklarda günlüklerini açıyorum. Sizden ricam ben Sizden ricam ben sandıkları açmadan önce, Sonic sandığımıza geçmeden önce videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoyu beğenen, yorum yapan ve kanala abone olan arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Beni çok büyük destekliyorsunuz. İyi ki varsınız. Hemen şöyle günün ilklerinden başlayalım. Dragon sandığını açalım. Versen şaşarım zaten. Lucky sandık. Güzel. Hemen Sonic sandığına geçmeden önce şuradan. Vermez misin nihai be? Şöyle günün ilkini harcayalım. Hadi. Verdi. Arkadaşlar sağ üst köşede iki bin dokuz yüz doksan yedi U C'm var. Gördüğünüz gibi. Bu U C bize yetecek mi? Tabii ki de hayır, yetmeyecek. O yüzden kötü günler için sakladığım benim şurada üç adet kuponumuz var. Bunun bir tanesini harcıyorum. Ya hak. iki bin dört yüz güzel. Şu an ne kadar U C'm oldu? beş bin üç yüz doksan yedi. Bir deneyelim. Eğer yarım kalırsa diğer kalanları da harcarız. Hemen şuraya gelelim. Şöyle günün ilkinden animasyonu geç. Başlatalım. Şöyle üç tek üç tek animasyonu geç. Bir onlu vuralım. Aa, hep bu çarkın parasında duruyor ya. Lan yok mu başka bir şey?
Yok artık, şaka yapıyorsun. Şu sondakini de vermesen zaten bozuşurduk. Şöyle hemen çıktım, bir daha geldim. Peki şöyle üç on bir tekli denesek nasıl olur? Animasyonu geç. Sonic'in tavasını aldık. Sonic'in vektörünü aldık. Hemen şöyle okey. Tamam ver, ne veriyorsun? yetmiş üçte ne veriyorsun? Aa, ben de güzel bir şey veriyorsun sandım bir an. Neyse hemen şuradan bir destansıları inceleyelim. Erkekte olduğu için biraz kötü duruyor. Vay. İşte Sonic yoldaşımız. Bu da diğer karakterimizin. Bu da diğer can yoldaşımız. Vektör yükseltilebilir bir vektör değil. Buggy'ymiş bu. Güzel. Bayağı da güzel. Bu da teknesi. Bu da tavası. Tavayla vektörü aldık. Geriye bunlar kaldı. Hadi bakalım. Hayırlısı diyoruz. Şimdi kaç U C'ye alıyor? Kaç paraya alıyor? sekiz paraya. sekiz yüz para. Ha, ikisi de sekiz yüz para. beş yüz, beş yüz, yedi yüz, bin dört yüz, iki bin iki yüz, üç bin paraya ihtiyacımız var. Hepsini toplu destansıları alabilmemiz için. Bizde de yüz altı para var. Hepsini alamayacağız. Bakalım. Ama çok şanslı olursak belki onlardan gelir. Bilemiyorum. Geçelim. Cacık. Şöyle üçüncü onlumuz. Üçüncü onlumuzda da bir şey çıkmadı. Tamam. Şöyle üç on bir tek demiştik. Okey. Çıktık. Tekrar geldik. Verelim bir onlu. Çok belasın. Aşırı derecede bir belasın. Tavayı bir daha verdi. Bakalım tava kaça dönüşecek. Tamam. Kişisel alan verdin yine.
Tava kaça dönüştü? kırk parçaya dönüştü. Okey. Şöyle bir onlu daha vuralım. Ya en azından şu can yoldaşı alırsak güzel olacak. Kardeşim kişisel alan ihtiyacımız yok. Bize destansıları versen de olur. Ama hiç durmuyor ki destansıda. Allah Allah. Verelim bir onlu daha. yüz yetmiş dokuz paraya kadar. Çok iyi arabayı aldık. Süper, süper arabaya aldık. yüz yetmiş dokuz paraya kadar da yükselttik. Çok iyi. Şöyle hemen bir onlumuzu daha vuralım. Bakalım bu onlumuza ne verecek? Ya alışıldık. Hep orada gidip duruyor. Yani iki yüz kırk sekiz paraya kadar yükseltmişiz. Neler aldığımızı söylerseniz bir arabamızı aldık. Vektör aldık. Tava aldık. Yani böyle ıvır zıvır şeyleri veriyor. Hiç güzel bir şey vermedi. Şuradan paraşütümüzü alıyoruz. Tamam. Sondaki ne? Palaymış. Sondaki de palaya verecek. Yani şu aralar bir şeyler vermen gerekiyor. Vektörü bir daha verdi. Bakalım kaça dönüşecek. İki tane vektör verdi. Kaça dönüştü? kırk kırk seksene dönüştü. üç yüz kırk bir paraya yükseldik. Hadi ver düzgün bir şeyler. Geç.
Yeter lan yeter! Yeter!
Ha işte. Şöyle son üç onlumuz kaldı. O kadarlık paramız kaldı yani. Belki o kadar bile değil. iki onluymuş.
Hadi bakalım. Yine bir şey vermiyor. Şöyle hemen şuradan şöyle kötü günler için ha-, sakladığım bir tane daha kullanalım. bin sekiz yüz çok kötü. Yani çok kötü verdi. Olsun, iki bin üç yüze çıktı U C'miz tekrardan. Şöyle onla vuralım. Hadi yani bu bunda da vermen gerekiyor. Vermezsen beni kırarsın. Geçelim. Araba elli parçaya dönüştü. Güzel. doksanda böyle aldık. Şöyle bir tane daha vuralım. Alttaki yüz elli barımızı doldurduk. Palamızı da alacağız. on beş onlu yapmışız. İnsafsız verseydin ya. Sürekli hiç yukarılarda durmuyor. Çok ilginç. Geçelim. Tamam. Yavaş yavaş yukarı doğru çıkıyoruz. Tekneyi de verdi. Yani tüm pembeleri verdi. Şimdi destansılar kaldı. Destansıları da aldık mı tamamdır o işlem. Hadi bakalım. Verir misin ki? Tabii ki de vermiyor. Şöyle. Hadi ver. Ver artık. Ver artık. Vermen gerekiyor. Animasyona geç. Hı. Bakalım. Bu onlumuzu da vuralım. Bundan sonra son bir onlumuz daha kalıyor. Hemen bir geç. Şöyle bu onluyu da geçli vurayım. Bakalım ne olacak. Vermedi. Vermedi. Şöyle hemen sakladığımız son U C'mizi de açalım. Sakladığımız son U C sandığını da açalım. iki dört yüz vardı. Allah bereket versin. Hadi bakalım şimdi neler vereceksin bize. Ama ben bu kadar U C'ye bir dünya nihaya alırım. Yapma bunu bize P U B G. Animasyona geç.
Şöyle birkaç tane tekli vursam. O ne? Tekliden verdin. Yapma. Çok iyi, çok iyi. Tekliden verdin. Madem tekliden gidelim. Ay ben şok.
Var dendi. E var dendi. E bana var dediler.
Tekliden sekiz yüz paralık yoldaşı aldık arkadaşlar. Şöyle iki yüz dokuz, iki yüz. Tamam. İstediğimiz yoldaşı aldık. Buraya gelelim. Buradan da bir dakika. Şöyle bir de onun, onlu vurmayacağım. Burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Şöyle hemen şunu da alalım. Hanemize bir destansı daha yazdırdık arkadaşlar. Süper oldu. Hemen şuradan çıkalım. Şöyle aldığımız zamana göre destan setimizi kuşanalım. Tabii ki de dikenli kaskımızı takıyoruz. Silahtan tabii ki de bunu takalım. Ee, şöyle atölyeden karakterimizi kadına çevirelim. Tamamdır. Kadın karakterinden buradan buraya yapıyoruz. Süper oldu. Saça gerek yok. Hemen şuradan atölye, yoldaş, yoldaş bölümünden şuradan Sony'yi getir babacım. Okey. Çok güzel oldu. Arkadaşlar sandık açılımımız buraya kadardı. Şimdi hemen gameplay'imize geçelim. Gameplay'imizi un-, izlemeyi unutmayalım arkadaşlar. Hemen gameplay'imize geçiyoruz. Let's go.
I'm recalling a teammate.
Oraya mı oynayacaksın? dört numaranın yanına mı oynayacaksın?
Thanks.
Yo, oraya atlayacağım, adam var orada ya.
Tamam, ben o dört numaranın oraya doğru gidiyorum o zaman.
Please recall me. Got it.
üç numarayı unuttum. Bana sıkıyorsun da sen. Şimdilik sıkma dur.
I'm recalling a teammate.
Gördüm seni de.
Thanks.
Konuşalım mı? Ben? Ya gelip.
Adam burada var. Gel buraya yakın oyna.
Dur burada da var. Bir Uzi müsaade etse ikisini de alacağım da. Dört numara nerede bu?
Help! Help! Help!
Bomba yok mu? Bir tane bomba var. Buggy geldi oraya. Buggy geldi.
Help!
Boş ver, dört numarayı boş ver.
Please recall me. Got it. Help!
Aldım onu Mami.
Awesome. Help! Thanks.
Geçiyor onun arkasındadır. Onun arkasında. İki kişiler.
Awesome.